Hoş geldiniz gençler, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte zihin okuma oyunu oynayacağız. Bu oyunda işte, e, aklınızdan bir sayı tutuyorsunuz. Sonra dört işlemi yapabileceğiniz bir sayı seçin diyor. Mesela iki. Böyle gidiyorum. Çarpı iki diyor. iki ile iki çarptım mı dört eder. sekiz ile topladım mı on iki eder. Böldüm mü altı eder. İlk sayıdan çıkarttık mı dört eder. Tak diye buluyor. Şimdi mesela kaç tutalım? dört tutalım bu sefer de. dört ile iki çarptım mı sekiz eder. on topladım mı on sekiz eder. ikiye böldüm mü dokuz eder. İlk sayıdan çıkartalım. dokuzdan dördü çıkarttım mı beş. Tak diye buluyor. Gençler, bu uygulamayı zihin okuma oyunu Google'a yaz, Google Play yazarak bulabilirsiniz. Zihin okuyucu yazsanız da çıkar zaten. Zihin okuyucu yazdınız mı en üstte. Bugün bu kadardı. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bay bay.